Hemen kendisini yayına da alabiliriz. Evet, Sosyal Güvenlik Başuzmanı Baş Müfettişi İsa Karakaş yayınımızda. İsa Hocam hoş geldin yayınımıza. Her cuma olduğu gibi birlikteyiz. Ne güzel.
Hoş buldum. Sizleri görünce daha mutlu olduk. Başarılı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuzla başlayalım. Enflasyon oranları az önce de söylediğim gibi 3.18 aylık bazda, yıllık bazda 69.8. Şimdi 4 ay geçti, 4 ay geride kaldı. Toplamda 18,72'lik bir orandan bahsediyoruz. 2 ay sonra 6 ay tamamlandığında emeklilere bu zam yansıyacak. Emeklilerle başlayalım. Sonra memurlara da değiniriz. Memur emeklilerine de değiniriz ama SSK ve Bağkur emeklilerine etkisi bugünkü oranlar üzerinden bakacak olursak nasıl olur? Siz ayrıca bir refah payı da eklenmesini bekler misiniz? Bu konudaki yorumlarınızı merak ediyoruz.
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Hepimizin bildiği üzere Mart ve Nisan ayı enflasyonları maalesef düşük geldi. Yani beklentilerin altında.
Hı hı.
Çünkü bunu İstanbul Ticaret Odası'nın enflasyonuyla bile karşılaştırdığımız zaman maalesef çok düşük. Ancak önceki programlarımızda da söylediğimiz üzere 6 aylık enflasyon toplamı Merkez Bankası anketlerinde göz önünde bulundurduğumuz zaman ki biliyorsun Mayıs ayı ile Haziran ayı kaldı. Merkez Bankası'nın beklenti anketlerinde Mayıs %3, Haziran'da daha da düşük %2.54.
Hı.
Dolayısıyla Temmuz ayında %25'lik bir enflasyon çok kuvvetle muhtemel hale geldi. Bugün itibariyle SSK ve Bağkur emeklerinin cebine ne kadarlık bir güncelleme girecek?
Hı hı.
Güncelleme farkı diyelim.
Evet.
Az önce sen de söyledin. Kümülatif olarak hesaplamasını yaptık. %18.72.
Hı hı.
%18.72. Ancak bak burada biz yine ilginç bir şey söyleyeceğiz. Bu %18.72'lik zammı mesela maaşı 15.000 TL olan bir SSK'lı veya Bağkurlu.
Evet.
%18.72'lik güncelleme yaptığımız zaman 15.000 olan 17.808 TL olacak. Yine örneğin maaşı 20.000 lira olan bir kişinin 23.745 TL.
Evet.
Şimdi yine geliyoruz işin en hassas kısmına ki bizim bu programdan sonra artık bütün medyada kök maaş çıkmazı kavramımız yerleşti biliyorsun onunla ilgili.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Şimdi yine ilk defa Alper Altuğ'un programında ilginç bir şey söyleyeceğiz.
Merakla bekliyorum.
%18.72 kök maaşı 8.450 TL'nin altında olana sıfır yansıyacak.
Hı.
Yani bugün itibariyle
8.449 lira alıyorsa, 8.450 lira alıyorsa şu 18,72 zam hiçbir şekilde onun işine yaramıyor.
sıfır.
Sıfır.
8450 TL ve altında olanların hiçbirine hiçbir faydası yok bugün itibariyle.
50 TL ve altında. Kök maaşı.
Bugün itibariyle evet.
Evet.
Böyle bir olay var.
Milyonlardan bahsedebilir miyiz? Milyonlarca kişi, şimdi benim bildiğim kadarıyla 10.000 lira alanlar, yanlış mı biliyorum hocam?
Tabii ki canım. Tabii tabii.
6-6,5 milyon civarında 10.000 lira en düşük emekli maaşını alanlar var.
Tabii tabii tabii. Tabii. Bunlar içinde maaşı, kök maaşı 6500 olan var, 7000 olan var, 7500 olan var, 8000 olan var.
Bunların içinde de pek çoğu kök maaşı düşük.
Böyle bir durum var. Bak şimdi yine ilk defa buradan bir şey söyleyeyim. Bak 2018 yılından sonra çalışma hayatına girmiş olan bir SSK'lı 20 yıl çalıştığı zaman bugünkü asgari ücret 20 bin lira, alacağı maaş, kök maaşı 8.000 TL'ye kadar düşecek. Düşünebiliyor musun? Yani bu 10.000 TL'lik rakam hükümetin hazineden verdiği destek sayesinde 10.000 lira.
Üzeri tamamlanıyor.
Önümüzdeki süreçte bu emekli maaşları aylık bağlama oranı düştüğü için örneğin 2008 yılında giren bir kişinin maaşı daha da düşük olacak. Böyle bir gerçek var. Şimdi böyle olunca demek ki 8450 TL'nin altında olanın maaşına bugün itibariyle sıfır zam var. Şimdi biliyorsun bu emeklilik konusu çok uzmanlık gerektiren, ihtisas gerektiren bir konu. Ama maalesef önüne gelen herkes artık emeklilik uzmanı oldu ve yanlış yönlendirmeler var.
Kesin.
Şimdi medyaya baktığımız zaman işte diyor ki en düşük maaş 10.000 TL ve bunun üzerinde işte %18.72'yi çarptığımız zaman veya 6 aylık enflasyonu %25 işte çarptığım zaman 12.500 lira olacak diyor Temmuz'da.
Tamam. Halbuki milyonlarca kişi bu maaşı alamayacak.
Yanlış bir hesap.
10.000 lira almaya devam edecekler Temmuz'dan sonra da.
Sadece o değil, hesaplama yanlış. Bunların gittiği yol yanlış.
Tabii, tabii.
Gittikleri yol yasanın mantığına aykırı. Bir kere yasa gereği biz önce oransal zamı uygulamak zorundayız. Anlatabiliyor muyum oradaki şeyle ilgili? Yasa gereği.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Oransal zamı uygulayacağız. Ondan sonra düşük kaldı mı hükümet ne yapıyor? Maktu bir zamla. Yani maktu dediğimiz olay aslında seyyanen zamdır. Seyyanen zamla ne yapıyor bunu? Şimdi mesela 8450 TL olan maaşını biz ne yaptık? 18.72'yi çarptığımız zaman 10.000'e yakın oldu. 10.000.
Hı.
Dolayısıyla sıfır zam olacağı için hükümet ne yapacak bunu? Seçimlerden önce biliyorsun Ocak ayında maktu bir şekilde artırdı bunu. Maktu bir şekilde artırdı.
Hı.
Ama kök maaşı düşük olanı biz maktu bir şekilde yani seyyani bir zam yaptığımız zaman daha önceki programlarda da söylediğimiz üzere sosyal sigorta tekniğini daha da tahrip ediyoruz. Çok çalışmanın, fazla prim ödemenin, yüksek kazançtan ödemenin getirisi de sıfırlandığı için kesinlikle bir seyyanen zam yapılması gerekiyor ki dengeleri yerine oturtalım. Peki Ankara'da kulislerde ne var onu anlatalım bununla ilgili.
Hı. Lütfen.
Şimdi Ankara'dayız biliyorsun, bizim farkımız biz Ankara'dayız. Yıllardır Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı Sosyal Güvenlik Kurumu bürokratıyız. 28 yıla yakın.
Evet.
Şimdi en büyük çıkmaz işte şu anda daha önceki programlarımızda defalarca söylediğimiz üzere hükümetin bu seyyanen zamla ilgili oransal zam yaptığımız takdirde %25'lik bir zam olsa bile Temmuz ayında sıfır zam olacak. Geçen sene Temmuz'da zaten olağanüstü bir tepki oldu sıfır zam olayı kamuoyunda. Ve özellikle bizim öğrendiğimiz kadarıyla AK Parti teşkilatı ve özellikle milletvekillerinden bu emekli maaşlarının iyileştirmesi yönünden inanılmaz bir baskı var. Verilen seyyanen zam sözünün yerine getirmesi için inanılmaz bir baskı var hükümete. Ancak ekonomi yönetimi de çok sert bir şekilde direnç gösteriyor. Neden gösteriyor? Ya emekli maaşını biz fazladan yaptığımız zaman 16 milyon emekliye bir puan bile bütçeye çok yük olur. Enflasyonla mücadele zayıflar gibisinden bir baskı var. Ama benim öngörüm şudur. Bu ikisinin arasında inanılmaz bir olay var. Ancak emeklinin dayanacak bir gücü kalmadı. Neden? Şimdi şeye bakıyoruz, Çalışma Meclisi'ne. Çalışma Meclisi'nde yani her zaman ben daha önceden Çalışma Meclisi'ne katılmış bir bürokrat olarak biliyorum. Açıkça söyleyelim.
Evet.
Genelde DİSK'in çok sert bir karşı tutumu olurdu önceki Çalışma Meclisi'nde. Ama bu Çalışma Meclisi'nde ilk defa bir olay oluyor.
Bu kez nasıl oldu?
Ve ben gerçekten çok şaşırdım. Özellikle de tebrik ediyorum. Hak İş Başkanı Sayın Mahmut Arslan gerçeği dile getirdi. Nasıl dile getirdi?
Ne dedi?
Yani getirdiği gerçeği birilerinin söylemesi lazım. Çünkü şunu söylüyorum ben yılların bürokratı olarak en tehlikeli bürokrat tipi kimdir biliyor musunuz?
Hı hı.
Benim takoz tipi bürokrat dediğim. Takoz tipi bürokrat ne yapar biliyor musun? Gemiyi batırır.
Hımm.
Üsttekilere der ki ya her şey asayiş berkemaldir, güllük gülistanlıktır falan filan.
Ya.
Üsttekilere mevcut sorunu göstermez. Tek derdi koltuğu korumak. Eğer hükümeti seviyorsan, iktidarı seviyorsan ne yapman gerekiyor?
Evet, evet, evet.
Gerçekleri söylemen lazım. Ve dolayısıyla burada Sayın Arslan ne söyledi burada?
Tabii.
Dedi ki ya OECD ülkelerinde emeğin gayri safi milli hasıladan aldığı pay %60'lara yakın. Ya bizde %24'lere kadar düşmüş ya. El insaf %24'lere kadar düşmüş ya.
Çok
Yani bu kadar olur mu? Böyle bir gelir eşitsizliği, böyle bir gelir adaleti.
Tabii, tabii, hep gündeme getiriyoruz ya, yani Türkiye'nin elde ettiği gelir hep büyüyoruz ediyoruz, ekonomik olarak büyüme sağlıyoruz diyoruz ama vatandaşa yansıtamıyoruz bunu. İşte çalışanlara, emeklilere yansıtamıyoruz. Aradaki oran ortada.
Ya biz bunu
60 nerede, 24 nerede?
gazetemizde yazdık. Biz yapıcı yönde eleştiri yapıyoruz. Bizim buradaki derdimiz Türkiye'nin birlik, beraberliği, bütünlüğü, çalışanların mutluluğu. Bizim tek derdimiz bu zaten, biliyorsun onu. Onu biz sürekli dile getiriyoruz.
Tabii.
Gerçeği dile getirmemiz lazım ki emeklilerimizin durumu düzelsin, çalışanlarımızın durumu düzelsin. Şimdi buradan hareketle şunu söylüyorum.
Hükümetin elinde bu Temmuz ayı bir fırsat. Gelir dağılımını eğer Temmuz ayında emeklilere refah payını vermediği takdirde dolayısıyla bu gelir dağılımı gittikçe daha da bozulacak. Bozulan gelir dağılımı sosyal barışı da etkileyecek. Yani bu kadar önemli bir konu. Dolayısıyla burada yapılması gereken tasarrufun %20'lik yüksek sürekli geliri artan grubun üzerine gitmesi. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmayalım. Demek ki emeklilerle ilgili ekonomi yönetimi AK Parti ve milletvekilleri arasında git gel olayları var. Benim öngörüm şöyle, ekonomi yönetiminin şu anda yine baskın bir şekilde gidiyor. Temmuz ayında %25'lik zam olduğu zaman SSK ve Bağkur emeklilerine aynen yansıyacak. Ama o kök maaştan dolayı mutlaka bir seyyanen zam yapılması gerekiyor ki bizim sosyal güvenlik sistemi sürdürülebilsin, sosyal sigorta tekniğine uygun olsun, çalışanlar cezalandırılmamış olsun, ödüllendirilmiş olsun. Dolayısıyla burada küçük de olsa bir seyyanen zam gelme ihtimali yüksek. Neden yüksek? Aradaki adalet makasların düzeltilmesi açısından az önce söylediğim saiklerden dolayı. Gelecek olan seyyanen zam da, efendim dinliyorum.
Peki hocam, buyurun, buyurun. Gelecek olan seyyanen zam da tamamlayın lütfen.
Evet, gelecek olan seyyanen zam da emeklilerimizin, özellikle memur emeklilerini sürekli dile getiriyorlar. Şu anda WhatsApp'tan da yazıp duruyor memur emeklileri. Çünkü biliyorsun memura gelen zaten memur emeklisi geliyordu 75 yıldan beri böyle.
Hı hı.
8077, dolayısıyla yıl başında 12.000 TL'yi aşan bir seyyanen zam verilmemiş. Yani bunların alacaklı.
Evet.
Hükümetten alacakları var. 12.000 liranın üzerinde bir seyyanen zam alacakları var. Bu bir alacak, yani hükümetin bir borcudur. Bu borcun tamamını yerine getirmesi mümkün değil.
Böyle bir söz verdikleri için. Evet.
Sadece söz verdikleri değil, sistem gereği. 75 yıllık uygulamadan gelen bir yasal düzenlemeden gelen bir hak yani bu. Sadece sözle de izah edilemez. Böyle bir olay var.
Yani şöyle miydi? Memurlara verilen seyyanen zam 75 yıl boyunca her zaman emeklilere de yansıtılmıştı da sadece bu kez mi yansıtılmadı?
Aynı yansıtılmıştı.
Hı.
Tabii biz bunu zaten İhlas Haber Ajansı ile ilk defa Türkiye'ye duyurduk zaten bunu.
Evet.
Ta Temmuz'dan beri, geçen seneden beri. 75 yıldan beri bu uygulama aynen böyleydi yani. İlk defa burada aradaki bağ koptu. Böyle bir olay var. Şimdi sadece memur emeklisini dersek SSK Bağkur emeklileri de haklı olarak serzenişte bulunuyorlar. Onlara da çok yüksek refah payı sözü verildi. Defalarca yüksek prim ödeyenlere, çok çalışanlara. Dolayısıyla onlara da seyyanen zamın verilmesi gerekiyor. Ancak şunu söyleyelim, hükümetin 12.000 TL'lik bir seyyanen zamı vermesinin mümkün olmadığını zaten söylüyoruz. Bunu maksimum 2.000 veya 3.000 TL civarında bir seyyanen zam olabilir.
Cumhurbaşkanı da söyledi zaten.
2-3.000 TL seyyanen zam artı oran zam.
Buralara kadar düştük mü hocam? 5.000'e razıydık seçimden önce, artık 2.000-3.000'lere de razı duruma geldik değil mi?
Ama şöyle bir acıklı durum var. Ne biliyor musun? Çok dramatik bir durum. Nisan ayı açlık sınırı 17.725 TL.
Evet. Asgari ücret açlık sınırının altında kaldı.
17.725 lira ne demek? Açlık sınırını literatüre baktığımız zaman ne demek? Yani açlık sınırı diyoruz ki vatandaş senin karnını doyurman için, beslenmen için olan para en az 17.725 lira. Bunun içerisinde, bu açlık sınırının içerisinde ne yok? Kira yok, ulaşım yok. Kültürü zaten söylemiyoruz bile. Anlatabiliyor muyum o kişiyle ilgili?
Unuttuk. Evet.
Giyim yok, hiçbir şey yok. Sadece karnı doyurma. Şimdi 10.000 TL emekli sadece emekli maaşı alanlardan bahsediyoruz. Yıllarca maaşından çok yüksek miktarda 10-15 bin TL sürekli kesintiler yapılmış. Kesintiler yapılmış ve dolayısıyla yaşlılıkta rahat etmesi gerekirken haklı olarak asgari ücretin altında bir kere olmaması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum oradaki şeyi?
Evet, evet, evet.
Ve onlarınki de son derece düşük oldu ve şimdi baktığımız zaman da fakirlik, yani yoksulluk sınırı, yani açlık sınırına neyi ekliyorsun?
Şimdi hocam Evet.
Gıda, beslenme.
Dediğiniz gibi kirayı da ekliyorsunuz, faturaları ekliyorsunuz.
Evet.
Ne varsa onlar sanırım ya bilmiyorum ama
57.736, o da 60 bine yaklaştı. 60 bine yaklaştı.
Of, of.
Yani bu anlamda gelir dağılımının düzeltilmesi için
Evet. 60.000 liranın altında gelir elde eden yoksul bir kere Türkiye'de.
fakir, aynen, tam fakir.
Fakir.
Aynen, aynen. Fakir. 17.725'lerin altında.
Asgari ücret alan da aç. Çok açık söyleyelim.
Ha, şimdi asgari ücrete geldik. Biz